Acıtır gibi severek diyor ya, hem üzülüyor, ağlıyor, hem de acıttığı için hani oynuyor da. <laughs> Saçmaladım ya. <laughs> Burayı keserim. <laughs> Bana bir kahve yapar mısın? Son, iki, üç. E, e. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi kısaca sizlere Acıtır gibi severek Can Ozan Baba'dan Acıtır gibi severek adlı şarkıyı sizler için çalacağım. Anlatmaya çalışacağım daha doğrusu. Şimdi şöyle yapıyor zaten şarkı. E M C, Si bemol, B M. Si bemol değil, Si minör. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Altıncı teli boş vuracağız önce. Vurduk mu? Vurduk. Sonra dördüncü telde takılacağım şimdi bak. beş, beş, dört, dört, iki, iki, sıfır, iki. Gördün mü? Hep dördüncü tel. Giriş altıncı tel sıfır. iki, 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 sıfır, iki. Yani bir, iki. Tek vuruyor. iki tane vuruyor, iki tane vuruyor, iki tane vuruyor. Tek vuruyor boşta, sonra tek vuruyor ikide. Pardon. Bir daha yapıyor aynı şeyi. Hepsi dördüncü telde geçiyor olay. Girişte sadece altıncı tel sıfır var. Çünkü niye? Ha, mi ile girdiği için altıncı tel sıfır mi'den aldı bas sesi. Detaya girme. Geç. İkinci akor. Harmonide ne? C geliyor şarkıda. O zaman beşinci tel üç do'yu alacağız değil mi? Şimdi şöyle olacak. Bu sefer kök sesi olarak başta C'yi tınlatacağız. Bu bölümü çalacağız. Üçüncü, beşinci tel üçü bastım. Üçüncü tel iki. sıfır sıfır. iki tane. Hepsi iki tane diyor bak. Sonra üçün dördüne geldim. Bir kere var yalnız üçün dördü. Sonra üçüncü tel iki iki sıfır sıfır. Dördün dördü iki tane. Dördün ikisi iki tane. Sonra dördün ikisinden dörde slide ve dördüncü tel sıfır. Tek parmak bir çalayım.
Diyor ve şarkı zaten giriyor biliyorsunuz. Akorlar işte ilk bölümde bir daha dönüyor işte. E, M, E, M, bir daha E, M, E, M, E, M, C, do majör, do majör, si minör diye gidiyor. Yani ritim de atmak istiyorsan oryantal hafif. Acıtır gibi severek diyor ya, hem üzülüyor, ağlıyor, hem de acıttığı için hani oynuyor da. <laughs> Saçmaladım ya. <laughs> Burayı keserim. <laughs> Bana bir kahve yapar mısın? Evet. Şimdi bak. Düm düm teke tek düm teke düm teke düm düm teke tek teke düm teke. Düm düm teke tek düm teke düm teke. Düm düm iki aşağı düm düm teke tek aşağı yukarı aşağı. Düm teke düm teke. Dümler aşağı. Düm düm teke tek düm teke düm teke. Anladınız. Ritimde de böyle olur. Böyle gitti. Okey. Devam edelim. Dinleyelim biraz şarkıyı. Altta böyle bir şey var ama duyamıyorum tam. İkinci tel on ikiden ona. Böyle hastanede kalbin son atış şeyi vardır ya, sesi. Hani pull off yapıyor bak. Hani kalp atışı atar ya filmde, hani ölmeye yakındır hasta. Onun gibi ses altta böyle bir şey oynuyor da sesle. İkinci bölüme geçtik. Kasvet diyor Can. Evet, bir sonraki bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Ben öldüm bir daha ölmem, yandım bir daha sönmem. Dum ta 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 ta. Burada biraz o aşkın acısını verebiliriz. Ben öldüm bir daha dum ta. İki aşağı, iki yukarı, aşağı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Ritim bu. Ben öldüm bir daha ölmem, Yandım bir daha sönmem. Fena değil. Gel ömrüm senin olsun gel, o yük üstümden. Şimdi bu bölümde ilk A, M, C, B, M gidiyor. Sonra C, A, M, B, M gidiyor. Geçtik. Dinleyelim. Bir yandan bakıyorum. Den. Sonra O, C. Hasret üzerimdeki kasvet. Bu bölümde sevgili dostlar. Hasret üzerimdeki kasvet. M, M, acıtır gibi severek bitecek bir gün elbet. Orada bir geçiş var. Yani du patikta. Bölüyor ritmi arkadaşlar. Mesela nasıl yapabiliriz? Hasret üzerimdeki kasvet acıtır gibi severek bitecek bir gün elbet sabret. Yani hasret üzerimdeki kasvet acıtır gibi severek bitecek bir gün elbet sabret. Sallıyorum zaten, bilmiyorum şarkıyı. Her zamanki gibi hızlı bakış. Dinleyelim. Her nefeste dediği kısım da aynı. Şöyle bir şey yapıyor geçişten sonra. <coughs> Anlatıyorum. Altıncı tel sıfır, dördün beşi, dördün dördü, dördün yedisi. Bir daha bu cümleyi tekrarlıyor. Slide'la geldim ben dörtten yediye. Sen istersen istediğin gibi gelebilirsin. Sonra yine o melodiye geliyor işte. Nasıl? Çok iyi değil mi? Her zamanki klasik Can Ozan. Başka bir şey var mı bakıyorum. Evet arkadaşlar, dinledim. Başka da bir şey yok. Kısaca sizler için anlatmaya çalıştım. Umarım faydalanırsınız. Sizleri seviyorum. Abone falan olun. Güzel olur. Hoşuma gider. Abone olun, hoşuma gider. Görüşürüz.